Dikkat! Partneriniz hayır deme yeteneğinizi elinizden alıyor olabilir. Küçük bir evet ile başlayan bu tehlikeli oyunu öğrenmeye hazır mısın? Hiç akşam film izleyelim mi gibi masum bir soruya evet dedikten sonra kendinizi hafta sonu uzun bir tatil planlarken buldunuz mu? İşte karşınızda evet zinciri tekniği. Psikolojide buna foot in the door, ayağı kapıya koyma tekniği deniyor. Daha önceki videolarda başka açılardan bu tekniği konuşmuştuk. Şimdi kadınlar bunu erkeklerin üzerinde nasıl uyguluyor ona bakalım. bin dokuz yüz altmış altıda araştırmalar kanıtladı. İnsan beyni tutarlı olmayı sever. Bir kere küçük bir şeye evet dediğinizde beyniniz kendisiyle çelişmemek için sonraki daha büyük isteklere de evet demeye eğilimli oluyor. Düşünsenize kendinize az önce evet dedim, şimdi nasıl hayır derim diyorsunuz içten içe. İşte bu tutarlılık dürtüsü manipülasyonun kapılarını aralıyor. Hemen diyalog yapalım. Partnerin diyor ki canım bugün akşam yemek yapmaya üşeniyorum. Dışarıdan pizza söyleyelim mi? Bu bir küçük evet içindir. Sen ise olur hayatım, iyi fikir. Ardından harika, o zaman yarın akşam da yeni açılan şu restorana rezervasyon yaptıralım mı? Bence ikimiz için de iyi bir sürpriz olur. Büyük evet. Şimdi sen içinden biraz önce pizzaya tamam dedim. Şimdi restoran nereden çıktı karşıma? Hayır demek sorun yaratacak. Tamam ayarlarız. Durumun analizi şöyle. Kadın önce kolayca kabul edilebilir bir istek sunuyor. Sonra asıl hedefine geçiyor. Erkek ilk evetin ardından tutarlı olma isteğiyle ikinci isteğe de kolayca yakalanır. Yeni diyalog. Partnerin, sevgilim bu hafta sonu ben biraz kendimi yorgun hissediyorum. Bana marketten birkaç şey getirir misin? Küçük evet. Sen tabii sevgilim, hiç sorun değil. Hazır mısın? Büyük evet geliyor. Çok teşekkür ederim. Bir de hazır markete gitmişken benim araba lastiklerini de kontrol ettirip yıkatsan ne harika olur. Büyük evet. Sendeki durum içinden zaten markete gidiyorum neyse bunu da aradan çıkarayım. Tamam hallederim. Durumun analizi ne peki? Erkek küçük bir iyiliğe evet dediği için kendini daha büyük bir iyiliği yapmaya mecbur hisseder. Beyin bir kez yardımsever kimliğe büründüğünde bunu sürdürmek ister. Peki ne yapmalıyız? Unutmayın, küçük ricaya evet dediyseniz bilin ki büyük istek kapıda. Bir sonraki isteğin ne olabileceğini tahmin etmeye çalışın ve büyük isteğe gelmeden önce dur demeyi öğrenin. Sakın tuzağa düşmeyin. Bu stratejiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Masum Manipülasyonlar serisine devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.